Bugün sizlerle oyun hamuru nasıl yapılır onu paylaşacağım. Hızlıca malzemelerimizi sayalım. 1,5 su bardağı un, yarım su bardağı tuz, yarım su bardağı su ve renklendirici gıda boyası. Şimdi yapılışına geçelim. Un ve tuzumuzu topaklanmayacak şekilde öncelikle karıştırıyoruz. Daha sonra yavaş yavaş suyu ilave ediyoruz. Daha sonra un kıvam aldıktan sonra sıvı yağ ilave ettikten sonra elimize yapışmayacak bir hamur elde ediyoruz. Gerektiği sürece bir avuç daha un ekleyebilirsiniz. Son olarak gıda boyasını verdikten sonra iyice karışmasını sağlayın. Daha sonra kutulara koyup çocuklara servis yapabilirsiniz. Kıvamı gayet güzel oluyor. Ben çok beğendim. Hatta hazır aldıklarımızdan daha iyi, daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. En azından içine ne koyduğumuzu biliyoruz. Böylelikle çocukları mutlu edebilirsiniz evde dışarıya çıkıp almadan. Bizde sonuç bu. Bundan sonra dışarıdan almam herhalde. Kolay kolay. Herkese iyi eğlenceler şimdiden.